Merhabalar değerli dostlar. Matematik Tarihi serimizin 23. videosu olan Semboller ve Cebirin Efendisi diyebileceğimiz Francis Vieta ile devam ediyoruz. 16. yüzyılın seçkin bir matematikçisi olarak tanımlanıyor Florian Cajori tarafından. Kendisi Poitou'da doğup Paris'te ölmüştür. Solda görmüş olduğunuz Fransa'nın o dönemki yaklaşık bir haritası. Göstermek gerekirse nerelerde bu yerler? Şöyle biraz farklı bir renkle. Poitou şuralarda, Paris ise şuralarda bir yerde dostlar. Yaşamı boyunca 3. Henry ve 4. Henry için devlet hizmetinde çalışmış. Dolayısıyla hani asıl mesleği matematik olmamakla beraber bilime olan sevgisi yüzünden azıcık uyku ve azıcık yemekle günlerce odasından çıkmadan çalıştığı oluyormuş. Yani Cajori diyor ki bir türlü bitmek bilmeyen politik ve dini karmaşa döneminde kuramsal ve soyut bilim adına yaptığı özverili çalışmalar takdire şayandır diyor. Kendisi Fransa ve İspanya Savaşı döneminde İspanya hükümdarlığının Hollanda valisine gönderdiği bir şifreli mektubu çözüyor. Daha doğrusu çözmede 4. Henry'e yardım ediyor. İspanyollar bu şifrenin adeta bir büyüyle çözüldüğünü düşünüyorlar. Çok onlar için zor bir şeyi aslında Vieta ne yapmış oluyor? Başarmış oluyor diyebiliriz. Trigonometri hakkında bir eser yazıyor. Trigonometride ciddi anlamda başarılı, çok katkısı var. Bir seferinde Hollanda'dan gelen bir büyükelçi Kral 4. Henry'e Fransa'da Belçikalı bir matematikçi olan Adrianus Romanus'un soracağı bir soruyu çözebilecek bir tane bile geometri uzmanı olmadığını iddia ediyor Fransa'ya geldiğinde. Fransa'da böyle bir adam yoktur diyor. O soru da gerçekten son derece zor bir soru dostlar. İsterseniz ben yazayım burada. Sorunun denklemi son derece karmaşık. Şöyle bir şey: 45y eksi 3795y küp artı 9595.634 Y üzeri 5 eksi diye devam ediyor. Son terimini ben yazayım bir de, y üzeri 45 gibi bir şey eşittir c şeklinde bir denklem. Yani hala karmaşık bir denklem. Ama Vieta burada şunu başarıyor. Bu trigonometri ile ilgili bir denklemdir. Bunu çözmenin buradan kısa bir yolunu bulabiliriz şeklinde. Gerçekten takdire şayan bir başarı göstermiş oluyor diyebiliriz kendisi için. Özellikle Henry için çok cazip bir şey bu. Fransız, yani kendi devletinin aslında o kadar da şey olmadığını söylüyor. Trigonometri, cebir ve kendi adıyla anılan Vieta formüllerinin ne diyelim mucididir. Cebirdeki en önemli katkılarından birinin şu olduğunu söyleyebiliriz. Genel veya belirsiz çoklukların alfabenin çeşitli harfleriyle gösterilmesini sağlıyor. Elbette o dönemde hani İtalya'da Cardano gibi, Almanya'da Stifel gibi bazı matematikçiler var. Bunlar da tabii cebirsel ifadeler için harfler kullanıyorlar ama Vieta bu düşünceyi yani daha detaylandırıyor, daha zarif bir şekilde kullanıyor, daha doğru bir şekilde kullanıyor, daha sistematik kullanıyor. Ve dolayısıyla bu cebirde harflerin kullanımı cazip hale geliyor. Bu nedenle eskiden Logistica Numerica denen, yani Numerosa, özür dilerim dostlar, Numerosa denilen cebir bilimi, yani numaraların mantığı da diyebiliriz. Sayıların mantığı diyelim biz, numaraların demeyelim, sayıların mantığı ya da yani akıl yürütmesi gibi bir şey lojistika tam olarak. Yani ben dil bilimci değilim ama hani bilim tarihinde, matematik tarihinde karşılaştığım kadarıyla bunları söyleyebilirim. Akıl yürütmesi, mantığı, sözü. Hatta ne derler? Mitostan logos'a geçiş değil mi? Akıl yani. Mitostan logos'a geçiş Yunan'da, Antik Yunan'da. Bunu geçtiğimiz belki matematik tarihi videolarında da bahsetmiştik. Bu şekilde Logistica Numerosa denen cebir bilimi ondan sonra, onun kullanımından sonra Logistica, yani mantık yürütme, yine akıl yürütme değil mi? Logistica Numerosa değil artık Logistica Spiosa, yani büyük ihtimal harfler için bu ifadeyi kullanıyorlardı. Ben İtalyancam ya da Latincem çok iyi değil ama yani şüphe bilinmeyenler anlamında bunu kullanıyor olma ihtimalleri çok yüksek.
Tabii o zamanlarda şunu da belirtmek isterim. O zamanlarda cebir de şu an bildiğimiz gibi değil. Yani sağ tarafta onu biraz anlatmak için bu görseli kullandım. Kullandığım görseller temsili dostlar. Onu da söyleyeyim yani kendi telif nedeniyle bazı sorunlar yaşamayalım ve zenginlik katsın istiyorum. Bu nedenle farklı görseller kullanıyorum. Sağda gösterdiğim gibi yani tam olarak böyle bizim klasik anlamda bildiğimiz denklem gibi değil. Örneğin şöyle diyeyim. Yine Kaveri'den aldığım bir örnekle. A küp artı 3a kare b artı 3ab kare ifadesini düşünelim. Bu şöyle ifade ediliyormuş. Yani a kubus artı artıyı kullanıyormuş bu arada. Onu da söyleyeyim, bu şey hacı diyorlar ona. Ne derler? Malta haçı diyorlar sanırım Hristiyanlar. Bu Almanca'da hatta Aziz Nesin'in bir videosunda bahsediyor. V anlamına da geliyormuş. O anlamda da kullanılıyormuş artı ama kullanılıyor, onu söyleyelim. B in A quadr karesi anlamında şeklinde işte 3a in B quad şeklinde yazılıyor. Yani biraz gerçekten şeyi zor. Yani bu şekilde devam ettiğini söyleyebilirim Latince ifadelerle ama doğrudan hani bizim bildiğimiz klasik anlamda cebir değil. Yani örneğin bilinmeyen yerine n kullanıldığı sıklıkla büyük harfle n, kare yerine q kullanıldığı söyleniyor yine. Küpte sanırım C kullanıyorlarmış. Bu şekilde yani biraz farklı sembolizasyonlar var yine o dönemde. Ama bu bile çok ileri bir sembolizasyon. Yani Vieta bu anlamda olayı cidden sadeleştiriyor diyebiliriz. Son olarak belki de bahsetmemiz gereken en önemli kısımlardan biri biz matematik tarihinde kendisini neyle biliyoruz? Vieta formülleri. Örneğin ikinci dereceden bir denklemimiz var. Yani ax kare artı bx artı c. Tabi bu tüm polinom denklemlerine genellenmiş durumda. Bu denklemlerde yani iki tane kökümüz olacağı için bunların toplamı eksi b bölü a diyoruz değil mi? Çok bilinen şeyler bunlar veya çarpımları c bölü a diyoruz. Bunlar Vieta formülleri. Mesela üçüncü dereceden olana isterseniz bir tane bakalım. Ax küp artı bx kare artı cx artı d şeklinde olsun. Burada da yine kök toplamları Nasıl da hatırlarsak işte eksi b bölü a yine. Bu sefer ikililer geliyor dostlar. X1, x2, x1, x3 ve x2, x3 şeklinde. İşte ne diyoruz o zaman? C bölü A diyoruz ve hani hepsinin yine çarpımı x1, x2, x3 çarpımına da ne diyoruz? Eksi D bölü A diyoruz değil mi? Ya bunlar tabii genelleştirilmiş halleri. Buraya şimdi yazmayayım. Çok detaya girmeyeyim o anlamda ama bunların genelleştirilmiş hallerinin kökenlerini Vieta atıyor diyebiliriz. Doğrudan Vieta bu şekilde tabii sunmamış. Hatta kendisi negatif köklere inanmıyormuş. O yüzden şu anki haliyle zaten bu formülasyonları vermesi mümkün değil ki bazı kökler burada gerçel bile değil. Yani bırakın negatif kökleri, tabii ki gerçel olmayan bir sürü kök de gelebiliyor yani. Dolayısıyla yani Vieta'nın sadece bu anlamda temellerini attığını söyleyebiliriz ama hani o temel öyle bir atılmış ki bugün bile Vieta formülleri adı altında anıyoruz kendisini. Vieta hakkında söyleyebileceklerimiz bu kadar diyebiliriz. Umarım faydalı olmuştur dostlar. Elimden geldiğince matematik tarihi içeriklerine devam ederek bu seriyi tamamlamak istiyorum. Biraz gecikmeler oluyor ama zamanla tamamlanacaktır bu seri. Öyle ümit ediyorum, öyle istiyorum. Görüşmek üzere dostlar. Esen kalın.